Handan, Halide Edip adı var. Handan, Cemal Bey'in 3 alafranga kızının en büyüğüdür. Handan'ın en samimi arkadaşı, sırdaşı Neriman, küçük yaşta kimsesiz kalınca teyzesi Sabire Hanım ve Cemal Bey'in Kuzguncuk'taki büyük köşkünde 3 kuzenin yanında bir kardeş gibi büyümüştür. Cemal Bey ve Sabire Hanım, Neriman'ı dördüncü kızları gibi benimsemişlerdir. Handan'la Neriman arasında 3 yaş olması bu ikiliyi birbirlerine diğer küçük kardeşler Şehbar ve Saffet'ten daha fazla yakınlaştırmıştır. Cemal Bey, kızlarının eğitimi için dönemin en iyi hocalarını seferber etmişti. Selim Bey ve yeğeni Nazım da kızların eğitimiyle yakından ilgilenen ünlü hoca ve aile dostlarıydı. Nazım, kızların en büyüğü Handan'ın zekasına ve kısa sürede aldığı bilgilerin genişliğine hayranlığını aşka dönüştürmüş, Handan'a bu aşkını dile getirmişti. Ancak Nazım aşkını dile getirirken bile davasını anlatmış, sosyalist olduğunu, toplumu zorla değiştireceğini, bunun için ölmenin, öldürmenin lafını fazlasıyla etmişti. Genç hocasına hayran olan ve muhtemelen aşk da duyan Handan, bir anda bu adamın kendisini ikinci plana atacağına vehmetmiş ve kolayca evet diyecekken cevap için bir ay süre istemiş, sürenin sonunda da karşısına çıkan yaşlı Hüsnü Paşa ile alelacele evlenip Paris'e gitmişti. Handan, Hüsnü Paşa'da ne bulmuştu? Neriman'a yazdığı mektupta, "Bana bir aslan kafesine girer girmez aslanı kediye döndüren adam hissi Nazım'ın iskeletinden çok farklı geldi" demişti. Nazım, Handan'ı kendisiyle yarışacak bir münevver gibi yetiştirmiş ve aşkına da cevap vereceğinden eminken Handan'ın aniden başka biriyle evlenmesini kaldıramamış, bu arada da Abdülhamit zindanlarında muhalif kimliği nedeniyle sorguya çekilirken intihar etmişti. Mahalle komşularından Hariciye kaleminde çalışan Refik Cemal, Neriman'ı görmüş, evlenmek için halasını görücü göndermiş ve sonunda da evlenmişlerdi. Ancak dönem Abdülhamit dönemidir. Refik Cemal için muhbirler olumsuz jurnaller verince kısa süre sonra sürgün olmaktansa Avrupa'ya resmi görevle tayin edilerek Londra'ya gitmiş, hamile karısını götürememişti.
Kısa süre sonra doğum yapan Nermin çocuklarının ismini Handan'ın isteği üzerine Nazım koymuştu. Bu ad Refik Cemal'in yakın zamanda kaybettiği dostu ve Cemal Bey ailesinin kızlarının da çok sevdiği hocalarının ismiydi. Refik Cemal'in en samimi arkadaşı Server de Paris'te yaşamaktadır ve arkadaşının hanımı Neriman çocuğunu doğurduktan sonra Londra'ya kocasının yanına gitmek üzere Paris'e geldiğinde onları ağırlar ve Paris'te yaşayan Handan'la da tanışır. Server, arkadaşı Refik Cemal'le sürekli yazıştığı için ailenin tüm sırlarına vakıftır. Özellikle Handan'ın aşkından intihar eden Nazım'ın da dostu olması nedeniyle onun ölümünden de Handan'ı sorumlu görür. Bu nedenle Handan'la iletişim kurmakta zorlanır, ondan hiç hoşlanmaz. Bu arada Handan'ın kocası Hüsnü Paşa sürekli olarak Handan'ı aldatır. Buna rağmen Handan evine bile gelmeyen bu kocaya aşık gibi görüntü verir. Bir süre sonra da Londra'ya yerleşirler ve dostları Nermin ve Refik'le daha sık beraber olurlar. Hüsnü Paşa'nın Handan'ı örselemesine, aldatmasına onlar da şahit olurlar. Hüsnü Paşa Handan'ı Londra'da bırakarak sevgilisiyle Paris'e gider. Handan ona sürekli mektuplar yazarak onun ne zaman döneceğini öğrenmek ister, oysa mektuplarda metreslerinden, sevgililerinden bahseder. Handan ağır bir ateşle bilincini kaybeder ve menenjit olur. Nermin de ikinci çocuğuna hamile olduğundan bu pek sevdiği kardeşiyle ilgilenemez. Kocası Refik Handan'la ilgilenir. Yeni doğan bebeğe Handan'ın ismini koyarlar. Handan bir mucize kabiliğinde iyileşir fakat bir bebek gibidir ve bakıma muhtaçtır. Babası Cemal Bey, Abdülhamit'ten izin alamadığı için Londra'ya gidemez ve kızının İstanbul'a götürülmesine de doktoru izin vermez. Refik çocuklarını ve Nermin'i İstanbul'a gönderir. Kendisi de Handan'ı doktorların tavsiyesiyle İtalya'ya sakin bir dinlenceye götürür. Bu köyde bir hizmetçiyle birlikte Handan'a bakar. Bütün günleri birlikte geçer. Handan yürümeye ve konuşmaya başlar ve Refik'i sevgilisi, babası konumunda bir yerde görür ama onsuz bir adım bile atamaz hale gelir. Refik de Handan'a garip bir duyguyla bağlanmış ve ona aşık olduğunu arkadaşı Server'e yazdığı mektupta itiraf etmiştir.
Bir süre sonra da doktoru onu Paris'teki kliniğe yatırarak Handan'ın nihai olarak iyileşeceğini müjdeler. Handan orada normale döner, tüm yaşamını yeniden sorgular ve kardeşi gibi gördüğü Nermin'in kocasına aşık olarak yaşayamayacağını ve öleceğini düşünür. Bu minvalde bir mektup yazar ve kısa süre sonra da ölür. Cenazesi İstanbul'a gelince kocası Hüsnü Paşa da törene katılır ve tabutu tek başına taşımak istediğini, çünkü onu sağlığında da taşıdığını söyler. Cenazenin kaldırılmasından sonra da Refik Cemal'in yakasına yapışır ve "Karımın ölüm sebebi sensin" der. Refik Cemal dayanamaz ve bu adamı iterek mezarın üzerindeki toprak yığınına devirir ve oradan uzaklaşır.